Diyarbakır merkeze yetmiş sekiz kilometre uzaklıkta bulunan Dicle ilçesinin Kırsal Değirmenli Mahallesi, yeşilliği ve Dicle Barajı'nın köyden geçen berrak suyu vatandaşların dikkatini çekerek yaz sıcağında tercih edilen yerler arasında yer alıyor. Yeşil vadiyi andıran mahalle havadan görüntülendi. Dicle ilçesine bağlı Değirmenli Mahallesi, berrak Dicle Barajı suyu ve yemyeşil vadisiyle yaz sıcağında piknikçilerin akınına uğruyor. Dronla havadan görüntülenen köyde köylülerin rahatsız olması üzerine bu köye şortla girmek yasaktır tabelası asıldı. Muhtar Abdullah Can yol ve tesis eksiklikleri olduğunu belirterek hafta sonu insanların oturacak yeri yok, yolumuz yapılsa daha rahat gelirler dedi.
Geçenlerde mesela bu tarafta her tarafta aile oturuyordu. Ben de burada geldim, bahçeye gittim, baktım. beş altı kişi şu anda bu, bu, bulduğumuz yerde adam üstü çıkarmış çıplak halinde burada oturuyor. E şimdi burada bu, köylü olarak bahçelere giden bayanlar var, erkekler var. E, eski vatandaş, eski köyler yaşlı olduğu halde kimse o şeyler de kabul etmez yani. O tabelayı işte arkadaş yazmış, getirmiş, asmış. Bir hizmet olsa çok güzel olur. Zaten bu bir yolumuz var, bu Başköy tarafında geliyor üç kilometre bir yolumuz kalmış. O yol yapılsa çok güzel olur. Çünkü gelen arka, gelen dışarıda gelen arkadaşlar da rahat gelebilir mesela. Oradan köyün içine de girmiyor. Köy içi zaten yolumuz dardır. İki araba birbirinden yani geldiği zaman den geldi geçemez. Hafta sonu valla buralar yer yok, insan oturak. Hafta sonları. O, eski köydür tabii. En az Eskiden köy değirmen vardı.
Neler var burada?
on iki tane su değirmenleri vardı.